Cengiz Başkanım güzel bir kampanya başlatmış. Ben de kampanyaya yüz bin T L ile katılıyorum. Başkanım otuz yıldır benim dostumdur. Kastamonu'ya olan büyük sevgisi, büyük aşkı, ona her türlü katkıyı sunmak bizim de görevimizdir. Bir Karadeniz takımı olarak Kastamonuspor'un şampiyon olması hepimizi mutlu eder. Damlaya damlaya göl olur, damla büyür, sel olur. O da denizlerde deniz, Karadeniz, okyanus olur. Hadi Kastamonuspor için birlikte bu kampanyaya katılalım. Kastamonuspor'u şampiyon yapalım. Şayet benim Karadenizli hemşerilerim bu kampanyayı desteklemesek, mecbur kalırsam yukarıdan isterim, uzaydan gönderirler. O zaman da hepimiz mahcup oluruz. Bizi uzaylılara istemek durumunda bırakmayın.